Altın sertifikası hakkında bilmeniz gerekenler. Bugünlerde altın sertifikası çok soruluyor. Çünkü bankalarda makaslar çok yüksek, insanlar yatırımlarını korumak ve kar elde etmek için altın sertifikasının cazip olup olmadığını, makasların çok olup olmadığını bilmek istiyor. Bilmemiz gereken şu, arz ve talep dengesi de işin içine giriyor. Yani, piyasadaki gram altından pahalıya da satılabilir, ucuza da satılabilir. Nereden alınır? Aracı kurum veya banka aracılığı ile İstanbul borsasından alınır satılır. Alım yapıldıktan 4 ay sonra, istenirse alınan kurumdan fiziki altın talep edilebilir. Günlük, minimum 50 gramdan başlar, 10'lu katları şeklinde arttırılır, yani 50 artı 10 eşittir 60, 50 artı 20 eşittir 70 gram gibi en fazla da 1000 gram talep edilebilir. Ayrıca, fiziki dönüşüm talep komisyonu ödemesi olacaktır. Komisyon oranı ise, aracı kurum veya bankanızın ne kadar talep ettiği, kurumunuza göre değişiklik gösterebilir. Altın sertifikasında 1 gram altın 0,995 gram olarak hesaplanır. Videonun altındaki açıklamalar kısmında hazır hesap tablosunun şablonu ile hesaplama yapabilirsiniz. Çıkan sonuçları piyasa ile karşılaştırabilirsiniz. Size bir de örnek olarak tabloyu göstereyim.
Altın sertifikası, örnek hesabına bir bakalım. 18 Mayıs 2023 saat 18:20 itibariyle, veriler Bloomberg HT sitesinden alınmıştır. Altının ons fiyatını, 1954 dolar olarak, tabloya giriş yaptım, dolar TL'yi de, 19,79 olarak tabloya yazdım. Sonuç olarak, bir adet altın sertifikasının değeri, 12 TL 37 kuruş, yakın artı veya yakın eksi olması gerekirdi. Ama, 18 Mayıs 2023 saat 18:10 itibariyle, bir adet altın sertifikasının, borsadaki değeri, 14 TL 32 kuruş. Serbest piyasadaki, 1 gram altının değeri, o zaman 1439 TL olmalıydı, ama, değil. Bloomberg HT kapanış verilerinde, gram altın fiyatının değeri, 1378 TL olduğundan, altın sertifikasının, serbest piyasadaki, 1 gram altının değerinden, daha fazlasına satış gerçekleştiriliyor. Yani, talep tarafı, aşırı derecede artmış. Altında olsa. Nihayetinde, burası borsa.
Ekonomi Bülteni sundu. Hoşça kalın.